Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ersoy senin karşısında ne yapıyoruz arkadaşlar? Ufak bir kutu açılımı, Clash Royale kutu açılımına hepinize hoş geldiniz. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün bir efsanevi çıkartacağız. Şeyimize arkadaşlar. Bakın bir taç, 9 taç almıştım ben. Son taç kaldı. Hızlı bir şekilde onu da tamamlayalım arkadaşlar. Kimsin sen? Ayaz. Ayaz KS yapıyor. Yap yap. İlk baş yapmıyorsun o zaman koyayım. İkinci oluyor sonra. Ne güzel öndelik de arkadaşlar bizim gemimizi parçaladı. Sonra bunu da hiç oynamadım. Kardeşim oynamış birazcık yanlışlıkla, şerefsiz piç. Arkadaşlar onu nasıl biz tutabiliriz? Arkadaşlar ya büyük ihtimal onu biz bir tutamayacağız. Onun için ben bir iki taç almaya çalışacağım. Maç hiç yenmek umurumda değil arkadaşlar benim. Direkt yani şu kutularımızı bir açalım ama biz iki taç almamız lazım bizim. Adamdan önce aldık arkadaşlar bizim bir taç. Ve bitti arkadaşlar şu anda. Bazı kutuları kardeşime mi açtırsam? Abicim gelir misin yanıma? Efsane sandığı kendim açarım ama sana açtırtmam abim.
Annesi.
Eğlendim zaten. Efso sandık da geldi be. Of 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 of. Açtım bunu ben. Abicim bas buna. Aferin. Aç bakalım ne çıktı. Bas bas bas. Ben bir kere bunlardan Efso çıkardım arkadaşlar. Ekran görüntüsünü de aldım aslında. Gösteririm belki birazdan arkadaşlar. Diğer iki sandık bende abicim. Hadi bakayım. Sen söyle, ben gözümü kapadım. Ne çıktı?
Oo.
Güzel bir şey mi?
Güzel bir şey çıkmadı.
Oduncu mu? Allah belanı vermesin oduncu senin. Hiç güzel yok. Hiç güzel değil abicim. Bundan da boku bokuna eğlendik. Arkadaşlar ya kusura bakmayın ya, Allah çok kötü şeyler çıktı ya.
Bu sende yok değil mi?
Var o bende.
Aa.
Hatta bunun arkadaşlar seviyesini yükselteceğim. Yükselttim bunu, ben bir 10 seviye yaptım. 10 seviye yapsam da yani benim işime geldi. Çünkü onda zaten takas için var bende bir tane daha var onda. Ayaz KS yaptın mı? Ayaz KS yap yazacağım arkadaşlar. Ayaz KS yap.
Evet, çıkmış ama bakayım adam ya. Yapmayanlar kim arkadaşlar? Betül Başak. Betül Başak. Bir de o ismini söyleyemedim. Betül indirmişim, Başak'ı indirmişim, onu da indirmişim. SDF'yi de indireyim. Başka arkadaşlar. Kral Azat. Kral Azat. CSF, CSS bırak. CSS bırak. Kral Azat'ı da indireceğiz. Kral Azat nerede? Kral Azat da zaten indirmişim ben zaten. Beni geçecek adam ya. Geçemezsin o. Hiç kupa kasmıyorum arkadaşlar. Yakında başlarım zaten kasmaya. Videomuz kısa oldu arkadaşlar. Kısa olsun ya. Kısa olsun bu videomuz da arkadaşlar. Böyle olsun. 11 yıl adam gelmiş. Az önce arkadaşlar 11 seviye AFK adam geldi. Yendim onu. Direkt böyle arkadaşlar maçı salıyorum. Saldım arkadaşlar şu anda ben. Evet arkadaşlar. Bayağıdır bugün bayağı video atmadım arkadaşlar. Bir buçuk iki gün olmuştu. Neden atmadım? Aslında video çekmiştim de atmayı unutmuşum bir ara. Klonlasak mı? Klonlayamadım. Klonlayamadım abi sizi. Salmıştım zaten arkadaşlar yani adam alsın. Ya salmıyorum lan hemen. Salmıyorum. Saldım. Da ga da la da la da da la da da la da la da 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 ga da ga dali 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 da ga li ki Raftain. Bu arada ben bunu aldım. Sesini açayım da.
Evet arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, buradan sonuna geldik. Bay bay, sevgiyle kalın.